Hoş geldiniz, hoş geldiniz efendim. Önce bir niyet mumumuzu yakalım tabii ki, değil mi? Niyetlerimizi tutalım. Dileklerimiz masalın sonunda olsun. Hemen buraya koyalım, parlasın. Bir tane daha yakayım hatta. Evet, Kurtlarla Koşan Kadınlar kitabından masallar anlatıyorum bir süredir. Bugün de yine aynı şekilde Çirkin Ördek Yavrusu masalını anlatacağım. Çirkin Ördek Yavrusu birçoğunuzun bildiği bir masaldır diye düşünüyorum. Çünkü ben çocukluğumdan beri en çok duyduğum masallardan bir tanesi. Ama Kurtlarla Koşan Kadınlar'da okuyana kadar da benim için imgelerin çok da büyük bir anlamı yokmuş, onu fark ettim. Kitapta okuduktan sonra ve imgelerinin yorumlarını aldıktan sonra Çirkin Ördek Yavrusu benim gözümde bambaşka bir şey oldu. O zaman masal kapımızdan içeri bir girelim. Bakalım sizler neler göreceksiniz bugün Çirkin Ördek Yavrusu masalında. Hasat zamanı gelmişti. Ekinler biçilmiş, samanlar savrulmuştu. Ağaçların yaprakları artık gevşemeye başlamış ve yavaş yavaş dökülüyordu. Tam bu sırada bir tane anne ördek yumurtalarının çatlamasını sabırla bekleyerek olduğu yerde tünemiş, yumurtaların üzerinde bekliyordu. Sonra bir kıpırtı hissetti ve hemen kalktı. Yumurtalar yavaş yavaş çatlamaya başlıyordu. Çatladıkça annenin yüreği güm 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 sesler çıkarıyordu sanki. Ve yumurtanın içinden minik minik bir sürü yavru ördek çıkmıştı. Ama Bir tane yumurta var ki diğer yumurtalardan zaten büyüktü. O yumurta taş gibi yerinde duruyordu. Çatlamayı bırakın, çatlama belirtisi bile göstermiyordu. O sırada yaşlı bir ördek önlerinden geçerken anne ördeğe dedi ki, bu hindi yumurtası. Hindiler yüzmeyi bile bilmez. Bunu niye tutuyorsun burada? Anne ördek yavaşça tekrar gitti ve yumurtasının üzerine oturdu. İncilerim dökülmez ya. Ne olacak, hindi ise hindidir belki. Bir doğsun da görelim. Belki de benim yavrumdur. Ben başka yumurtanın karıştığını zannetmiyorum, demiş. Sonra yaşlı kadına dert yanmaya başlamış. Sen biliyor musun, bu yavruların hergele babası bir yıldır ortada yok. Ondan haber alamıyorum. Muhtemelen artık gelmeyecek. Ve ben bu çocuklarla yapayalnız nasıl geçineceğim? Bakalım görelim. Yaşlı kadın çok önemsememiş ve yoluna devam etmiş. Sonra bir gün ördek tekrar bir kıpırtı hissedince hemen yerinden kalkmış, heyecanla yumurtasının başına geçmiş ve yumurta çatlamaya başlamış. Çatlamış, çatlamış ve yumurtanın üst kabuğu pıt diye attığında içinden <gasps> pes pembe gözlü, derisi buruş buruş mavi kırmızı çizgiler var üzerinde. Ayakları böyle açık mor gibi bir renk. Kendi yavrularıyla hiç alakası olmayan çirkin bir yaratık çıkmış. Ay demiş, gerçekten de hindi olabilir mi acaba? Ama yine de ya benim yavrumsa diye geçirmiş aklından anne ördek. Anne yüreği. Yavru gölün kenarındaki kardeşlerinin yanına gidip dereye girdiği zaman yüzmeyi öğrendiğini görünce demek ki hindi değil, benim yavrum olabilir. Aslında şöyle yandan bakınca biraz yakışıklı bile sayılır demiş ve diğer ördeklerin onu dışlamaması için gitmiş hepsine teker teker onu tanıştırmış. Bu benim yavrum. Aslında yandan baktığınızda biraz yakışıklı bile görünüyor değil mi? Yeni doğdu da çok güzel yüzüyor. Kardeşleriyle de çok iyi anlaşacak diye herkese anlatıp anlatıp duruyormuş. Herkes ona böyle iğretiyle bakıyor ama. Bir yandan dalga da geçiyorlar, bunu engelleyemiyor. Ama aralarına almaları için resmen yalvarıyor ya anne ördek yavru ördeği. O sırada birden Bir tane ördek hop diye geliyor. Onu tanımayan, annesinin tanıtmadığı bir ördek alıyor, sırtına ısırıveriyor. Sonra onu itiyor, kakıyor. Ah, bu çok çirkin, bu çok çirkin, bunun itilip kakılması lazım. Bu kim ya, bizim aramıza nasıl girmiş derken annesi hemen onları ayırıyor. Dur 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 diyor. O benim yavrum, o benim yavrum. Sakın, o çok güzel yüzüyor. Kardeşleriyle çok iyi geçiniyor. Sakın ona bir daha dokunduğunu görmeyeyim diye onu uyarıyor. Kraliçe ördek bileğinde kırmızı bir bileklik var. Kraliçe olduğunu oradan anlıyoruz. Geliyor diyor ki bu kadar boğazı nasıl besleyeceğiz? Zaten bir sürü doğurmuşsun. Bir de çirkin. Bu ördek yumurta bile yapmaz. Anne ördek ya sabır çekiyor. Hayır diyor, o benim yavrum. O benim yavrum ve ben ona bakacağım. Anne ördek sürekli kendini heba ediyor çocuğunu korumak için. Ama diğer ördekler durur mu? Zorba ördeklerin hepsi onun etrafında. Bir yerden sonra kardeşleri bile başlıyor. Git sen çirkin, bizim aramıza giremezsin diye. Yavru ördek çok üzülüyor, çok kırılıyor ama yapacak hiçbir şey yok. Çirkin. Anne ördek bir yerden sonra baskılara dayanamıyor. Bir gün diyor ki keşke gitsen. Keşke gitsen, ben artık sıkıldım, yıldım bu durumdan diyor. Ve yavru ördek üzgün üzgün oradan hızla uzaklaşıyor. Anne ördek onu gönderdikten sonra içine dert oluyor, çok üzülüyor ama yine de artık gitti. Rahatladı. Çirkin ördek günlerce yol alıyor. Ne yapacağını bilemiyor, nereye gideceği de belli değil. En son bir derenin kenarında duruyor. Bataklığa doğru uzanıyor ve oradan ara sıra su içerek dinlenmeye çalışıyor. Karşı tarafta iki tane yapılı güzel kazlar. Diyorlar ki hey çirkin ördek, ne yapıyorsun orada? Ha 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 ha. Bir yandan su içiyorlar, bir yandan kahkahalar atıyorlar, aralarında sohbet ediyorlar. Biz kuzeye doğru gidiyoruz, gelmek ister misin? Orada çok güzel yetişkin ördekler varmış. Belki birisiyle işi pişirirsin. Ördek ilk önce onların gerçekten arkadaşı olabileceğini düşünüyor. Sonra seni çirkin, bizimle gelebileceğini mi sanıyorsun derken birden pat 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 diye sesler gelmeye başlıyor. Yavru ördek hemen bataklığın içine dalıyor. Birden silah sesleri, dumanlar, köpek sesleriyle ortalık cehennem haline alıyor ve Yavru ördek sesler kesilene, ortalık tamamen sakinleşene kadar çıkmıyor. Ortalık tamamen sakinleştikten sonra çıkartıp kafasını kazların olduğu yere bakıyor ve onların dökülen kanlarını görüyor yerde. Üzülüyor ama yoluna devam ediyor. Evler geçiyor, nehirler geçiyor, evler geçiyor, nehirler geçiyor, yürüyor, yürüyor, yürüyor. Ama duraklayabileceği her yerde herkes onunla dalga geçmeyi seçiyor. Herkes ona çirkin, çirkinsin demeyi seçiyor. O kadar çok zorbalığa uğruyor ki acaba ben bu dünyaya ait değil miyim ki diye düşünmeye başlıyor. Bir gün yine yolunda devam ederken böyle metruk bir eve geliyor. Böyle duvarlarına tahtalar çakmışlar, pislik içinde bahçesi. Ama kapıda bir tavuk var. Kapının ağzında da bir kedi. Sonra yaşlı, saçları yağ içinde bir kadın çıkıyor. Kadın ördeğe bakıyor. Ördek. Kedi fareleri yakalıyor ve ben ona yemek veriyorum. Tavuk da yumurta yapıyor. Ona da yem veriyorum. Çünkü yumurtaları ben yiyorum. Belki sen de yumurta yaparsın. Gel bakayım, gel birazcık bizimle yaşa diyor. Eğer yumurta yapmazsan da keser yerim seni, zaten çirkinsin diyor. Ve ördek böylece orada yaşamaya başlıyor. Ama kediyle tavuk durur mu? Diyorlar ki senin meziyetin ne? Yumurtlamıyorsun. Bir şey yakalamıyorsun. Ne seversin sen diye soruyorlar bir gün. Yavru ördek diyor ki ben gökyüzünün altında ya da suyun altında olmayı severim diyor. O zaman kendimi güvende hissediyorum ve bu bana çok iyi geliyor, huzur veriyor diyor. İkisi de ilk önce böyle ciddiyetle dinliyorlar. Sonra kahkahalarla gülmeye başlıyorlar. <laughs> Nasıl ya diyorlar. Hiçbir meziyetin yok gerçekten senin. Yakında bu kadın seni keser yer. Biz ona bir şeyler getirdiğimiz ya da bir şeyler yaptığımız için onun yanında kalabiliyoruz. Sonra başlıyorlar işkence etmeye ördeğe. Ördek 3 günün sonunda dayanamıyor ve oradan da kaçıyor. Ördek gittiği her yerde ama her yerde zorbalık görüyor. Bir gün gökyüzüne bakarken bir sürü görüyor.
O kadar güzel, o kadar güzel sesleri var ki ve o kadar güzeller ki içinde bir şeyler kıpırdıyor. Aşk gibi bir his. Ve onlar çığlık attığında onlara daha önce hiç çıkarmadığı bir sesle sesleniyor. Ama hayatında ilk defa, ama ilk defa o kadar zorbalığa uğramasına rağmen kendisini inanılmaz terk edilmiş hissediyor. Sürü gittikten sonra ah diyor, ah keşke, keşke ben de onlar kadar güzel olabilseydim. Onlar gibi gökyüzüne yakın olabilseydim. Ve devam ediyor. Yürüyor, yürüyor, yürüyor. Hava soğuyor bu arada. O kadar soğuyor ki artık insanlar içlerine ekstra içlik giymeye başlıyorlar. Balık tutmaya giden adamlar yanlarında balta götürüyorlar donmuş gölleri kırabilmek için balıkları yakalamaya. O zamanlardan bir tanesinde bizim çirkin ördek yavrusu suyun altına giriyor ve artık hareket edemeyecek kadar üşümeye başlıyor. Etrafını sanki böyle bir buz tabakası sarıyor. Artık hiç kıpırdamadığı bir anda bir tane balıkçı alıyor onu, hemen sarıyor bir şeyin içine. İlk önce bir ısıtıyor, sonra alıp evine götürüyor. Evde bir sürü çocuk. Evin içine bırakıyor ve çıkıyor. Ördek çocukların birden böyle üzerine gelmesine o kadar şaşırıyor ve korkuyor ki hemen kanatlarını çırparak tahtaların üzerine uçuyor. Tahtaların üzerindeki tozlar kanatlarından dolayı tereyağının içine dökülmeye başlıyor. Ve oradan sakarlıkla birden süt kutusuna düşüyor, süt kovasına düşüyor. Süt kovasından çıkıyor, un çuvalına düşüyor. Balıkçının karısı çıldırmış durumda. Atın bunu evimden, atın bunu evimden diye bağırmaya başlıyor. Çocuklar kahkahalarla gülüp onun peşinden koşturmaya devam ediyorlar. Ortalık mahvolmuş ve can havliyle ördek kendini dışarıya atıyor. Ne yapacağını düşünürken ilk önce diyor bir gidip yıkanayım. Bir gidip yıkanıp temizleneyim bari. Gidiyor, bir göl buluyor kendisine. Orada temizlenip tekrar yollara düşüyor. Ah diyor, ah keşke, keşke donmuş halde kalsaydım. Ay tekrar doğmasaydım. Ne olacak bu halim benim diyor.
Ve o sırada karşıda 3 tane beyaz, bembeyaz, o yukarıda uçan sürüler vardı ya aşık olduğu. Onlardan görüyor. Uzaktan bakıyor. Ne kadar güzeller diyor. Yanlarına gitmek için içinde dayanılmaz bir his yükseliyor. Ve diyor ki, ah, bunlar artık kesin beni öldürür. Çünkü ben çok çirkinim. Çünkü ben çok zavallıyım ve çok beceriksizim. Hiçbir şeyim yok benim. Onların yanına nasıl gideceğim? Ama sonra düşünüyor ve karar veriyor. Evet, evet. Eğer ben öleceksem onların elinden olsun. En azından aşığım, onların elinden olsun diyerek bembeyaz güzelim kuğuların yanına doğru yürümeye başlıyor. Kuğular onu görünce birden kanatlarını kocaman açıyorlar. Böyle sevince benzer bir gaklama sesi çıkartıyorlar. Çirkin ördek yavrusu gardını almış ama böyle bir şey beklemiyordu. Sonra kendi kanatlarına bakıyor. Kanatları çok güçlenmiş. Çırpıyor kanatlarını, gökyüzüne doğru uçuyor. Geri aşağı iniyor ama o kadar şaşkın ki. Ben galiba rüya görüyorum diyor. Eğilip kendi yansımasına bakıyor gerçeklerle yüzleşebilmek için. Ama <gasps> suda gördüğü ne? Ne biliyor musunuz? O artık bir kuğu. Yumurtası bir kuğu yumurtasıymış. O kadar zaman, onca zaman hep yanlış yerlerde yaşamış. Yanlış insan, yanlış hayvanlarla, yanlış yaratıklarla karşılaşmış. Evet, arkasından yaz geliyor. Ve artık insanlar içliklerini çıkartıyor, yünlerini atıyor. Artık genç kızlar tiril tiril bembeyaz elbiselerini giyip kıpkırmızı çiçeklerle süslüyorlar elbiselerini. Yaşlı kadınlar yeşil ekin demetlerinden tatlı bebekler yapıyor. Yaşlı adamlar kahvelere gidiyor. Ve genç erkekler sularla oynayıp kızlara kur yapıyor.
Evet, yaz geldi. Çirkin ördek yavrusu aslında güzel bir kuğu olduğunu işte o yaz öğrendi. Ve insanlar dans etmeye başladı. Genç kızlar dans ederek yürüdüler. Genç erkekler dans ederek koştular. Yaşlılar dans ederek döndüler. Ve o yaz bütün yeryüzü dansla karşıladı güneşi. Ve gökten 3 tane elma düştü. Biri size, biri bize, biri de Clarisse'ye gelsin. Evet, masalımız buydu. Önce niyetimizi tutmuştuk ya masaldan önce. Üfleyelim. 3 dediğimde 1, 2, 3. Diğerinde. Evet, bu çirkin ördek yavrusu masalı aslında ait olmamakla ilgili bir masal. Kendimizi bir yerlere ait hissetmediğimiz bizim de çok olmuştur, değil mi? Çirkin ördek yavrusu da aslında zorbalığa uğramasının sebebi bir yandan farklı olması. Diğerlerinden farklı. Farklı olduğu için kabul görmüyor zaten. Ama kim olduğunu da bilmiyor bu noktada. Kendisini bir ördek zannediyor. Yani aslında güzel bir kuğu olduğunu bilse belki gururlu, kibirli bir hayvan bile olabilir kendisi. Ama kim olduğunu bilmiyor, ne olduğunu bilmiyor. Bu yüzden insanlar tarafından sürekli, diğerleri tarafından sürekli dışlanmaya ve zorbalığa maruz bırakılıyor. Anneye gelelim. Annenin birçok çeşit anne var aslında masalın içinde. Anne, şefkatli anne, her türlü kabullenici anne var. Bir de üf keşke gitsen diyen bir anne var. Bu ikircikli anne. Çünkü anne artık bir yerden sonra baskılara dayanamıyor ve çocuğuna git diyor. Bunu şimdiye uyarlarsak şöyle bir şey çıkar ortaya. Kültürün dayatmasına karşı farklı çocuklar var, farklı insanlar var farklı kültürlerin içinde. Eğer kültürün getirdiklerinden farklı bir şeyi yaşıyor ve yansıtıyorsa ya da onlara uymayan bir şey varsa içinde, İlk önce aileye baskı başlıyor değil mi? Çocuktan önce aileye başlıyor. Aile çocuğa yansıtmaya başlıyor bir yerden sonra. Masalımızda da böyle aslında. Anne ilk başta çirkin de olsa ya aslında yandan baktığında yakışıklı da. Yani benim çocuğum olma ihtimali var tabii ki diyerek çocuğunu sürekli zorbalardan, işte onu kabul etmeyenlerden korumaya çalışıyor. Ama bir süre sonra artık bunu başaramıyor. Çünkü o kadar çok baskı var ki üzerinde. Ve keşke gitsen, keşke gitsen diyor. Ve ördek de artık ne yapıyor? Kendi arayışına çıkıyor. Ama arayışında yanlış insanlar, yanlış arkadaşlarla karşılaşıyor. Bir sürü yanlış arkadaş var değil mi? Kazlar, işte kediyle tavuk gibi bir sürü yanlış arkadaş, bir sürü zorbayla karşılaşıyor. Ve gölde donma süreci var ördeğimizin. Gölde donma süreci de şöyle, yaratıcılığın donduğu, yani içindeki hissi dışarı vurma işlevinin donduğu zamanlar vardır. Bu zamanlarda hareket edemeyiz. Belki birisinin, belki bir hareketin, belki bir şeyin bizi oradan çekip çıkarmasını bekleriz. Bizim masalımızda da onu çekip çıkaran hiç tanımadığı bir balıkçı. Alıyor ama balıkçı sonra bir daha ortada yok. Sadece onu sarıp sarmalıyor, iyileştiriyor ve evine bırakıyor. Ama evinde ne oluyor? Nerede olduğunu bilmediği bir yer. Yine etrafında bir sürü zorba ve kendisine bakılacak mı, bakılmayacak mı, kabul görecek mi, görmeyecek mi? Bunların düşüncesiyle bir sürü sakarlık yapmaya başlıyor. Evet, bunu yaparız, hepimiz yaparız. Kendimizi ait miyiz, değil miyiz diye bir yere düşünürken çeşitli sakarlıklar, çeşitli dilsel sakarlıklar, fiziksel sakarlıklar yaparız aslında. Bunu bir takip edin derim kendinizde. Sonra ördeğimiz oradan kurtuluyor. Oradan kurtulduktan sonra beyaz ait olduğu sürüyü görüyor. Ait olduğu sürüyü gördüğünde aslında hemen tanıyor. Ama bunu içindeki hisle tanıyor. Kendisini hiç o kadar terk edilmiş hissetmedi diyoruz masalda zaten. Onları gördüğü zaman içinde hem bir aşk uyanıyor hem de kendisini terk edilmiş hissediyor. Yani o bütün hislerin çatışması bir arada orada.
Sonra neyse ki kendi yolunu buluyor. Yine bu masalımızda da, yani Clarissa'nın bütün masallarında Jung felsefesine göre özellikle masaldaki bütün karakterler aslında bir karakteri içerir. Ama bütün karakterleri ayrı ayrı ele almakta da yarar vardır diyor Estes. Biz de umarım bir gün birlikte bir çember yapabilirsek bütün karakterleri ve bütünsel olarak hepsini bir tane de ele alabiliriz. Teşekkür ediyorum hepinize dinlediğiniz için ve dinleyeceklere teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum. Güzel hafta sonları olsun. Ha bir de hafta sonu üniversite sınavına girecek olan gencimiz yoktur aramızda diye tahmin ediyorum. Onlar artık yatma olayına girmişlerdir sabah erken kalkacakları için. Onlara da yine başarılar diliyorum. Umarım hepsinin emekleri karşılığını bulur ve şanslı yanlarında olur. Teşekkür ederim Dilcan, Emel, Selma. Çok öpüyorum sizi. <laughs> Hoşçakalın.